Efendim, din 1400 sene evvel çölün ortasında 5000 kişilik bir kabileye gelmiş. Nerede o devir, o devrin yaşamı, nerede şimdi? Oo, şimdi biz uzaya neler yollamıyoruz, uzaya yolculuklar yapıyoruz. Teknoloji ilerlemiş. Elimizden, kolumuzdan, bacağımızdan nerelere ulaşıyoruz? Efendim telefon diye bir şey çıkarmışık. Birbirimizi görerek konuşuyoruz. Daha neler neler. Bu devirde hala o 5000 kişiye gelmiş, 1400 sene evvel çölün ortasındaki insanlara gelmiş şeyle mi kendimizi sınırlayacağız, kayıtlayacağız? İşte bu beşerin düşüncesi. Beşer'in yaşamı, beşeriyet yaşamı her türlü gelişmeyle tekamül eder, gelişir. Sen bugün uzaya adam yolluyorsan, yarın gezegenlere de adam yollayabilirsin. Daha üst teknolojilere de ulaşabilirsin beşeriyetin yaşamını geliştirebiliriz. Din beşeriyet yaşamı için gelmemiştir. Din insana gelmiştir. Hakikatını hatırlatmak ve bunun gereğini yaşaması için. Bu insanı da Kur'an halife ismiyle tanımlamıştır. Halife Allah esmasının özelliklerini bizatihi yaşayan varlık demektir. Halife beşerde açığa çıkan bir varlıktır, insandır. Halife olan bu insan yaratılmamıştır. Meydana getirilmiştir Kur'an'ın tabiriyle. İniye fil ard alife. Yeryüzünde halife meydana getireceğim, açığa çıkaracağım der Kur'an. Halife'yi yarattım demez. Beşeri yaratmıştır. Beşer bedenselliğe dönük olarak, bedenselliğin gereğini yaşayan varlık türünün adıdır. Bu yaratılmış bir varlık. Beşerin yaşamı yemek, içmek, seks yapmak, yavrulamak ve de benliğini gerçekte var olmayan benliğini yüceltmek ve hükmetmek üzere oluşmuş bir yapıdır. İsa aleyhisselam'ın bir sözü vardır. Sen beşer gibi insan gibi düşünüyorsun. Allah gibi değil. Allah gibi düşünmek demek elbette Allah düşünmekten münezzehtir. Ama burada bir anlatım var. O anlatım ne? Allah indiğinde beşer için değerli olan şeylerin hiçbir değeri yoktur demektir. Allah için mal, mülk, para, etiket, ünvan bir anlam, bir değer ifade etmez demektir. Allah için etmiyorsa Allah kulu için de etmez. Çünkü Allah kulu halifedir. Halife Allah'ın esma özellikleriyle, Allah'ın arzında, Allah'ın genişliğiyle yaşayan varlıktır. Halife beşer değildir. Beşerde açığa çıkar. Nitekim ben de sizin misliniz bir beşerim ama bende Allah'ın vahid oluşu ilmi açığa çıkmıştır der. O ilmin açığa çıktığı nokta itibariyle de halifedir ve beşerin dünyasındaki değerlerin hiçbiri ona ulaşmaz, onu kayıtlamaz, onu sınırlamaz. Allah halifenin ne olduğunu bize idrak ettirsin, kavratsın hissettirsin, yaşatsın.